Frengi cinsel yolla kadından erkeğe, erkekten kadına geçen bir hastalıktır. Frengi eski bir hastalıktır. Antibiyotik öncesi çağda çok can almış bir hastalıktır. Antibiyotiklere son derece duyarlı olduğu için günümüzde frengiden artık ölüm yoktur. Frenginin başlangıcı kısa bir kuluçka süresinden sonra penis başında çıkan yuvarlak yuvarlak şekilli ağrısız bir ülserdir. Bu ülser zamanla kapanır. Kapandıktan sonra frenginin ikinci dönemi başlar. İkinci dönemde vücutta kırmızılıklar, lekeler, şişkinlikler olur. Eğer bu dönemde de bir tedavi yapılmazsa o zaman frengi sinir hücrelerini istila etmeye başlar. Buna nörosifiliz denir. Nörosifilizin sonu genellikle ölümle biter. Ama günümüzde bu ikinci dönemi, üçüncü dönemi gören herhalde hiçbir yer yok. Son derece bakımsız kalması lazım hastanın ki böyle bir şey olsun. Çünkü en ufak bir antibiyotiğe dahi cevap verir. O nedenle genellikle biz birinci dönem frengileri görürüz günümüzde. Onlar da çok rahatlıkla tedavi edilirler.